Galatasaray'da yönetim kurulu UEFA Şampiyonlar Ligi'nde özlenen başarı için kesenin ağzını açma kararı aldı. Sarı Kırmızılılarda bu sezon doğrudan katılım sağlanan Devler Ligi'nde hedef ilk planda son yirmi dört olarak belirlenirken alınacak sonuçlar için yönetim de üzerine düşeni yapacak. Bu doğrultuda, Şampiyonlar Ligi'nde grup maçlarında galibiyet ve beraberlik durumunda U E F A'dan gelecek performans primlerinin yarısının oyunculara dağıtılacağı öğrenildi. Galibiyette bir milyon euro dağıtılacak. Şampiyonlar Ligi'nde ilk olarak Perşembe günü Almanya'da Eintracht Frankfurt karşısına çıkacak olan Sarı Kırmızılılar zorlu maçın kazanılması halinde kasasına iki bir milyon euro koyacak. Bu paranın yarısı olan bir milyon elli bin euronun oyunculara dağıtılacağı belirtildi. Beraberlik durumunda gelecek yedi yüz bin euronun yarısı da yine oyunculara verilecek. Yönetim kurulunun, Şampiyonlar Ligi'ndeki tüm maçlarda aynı sistemi uygulamayı planladığı kaydedildi. Sarı Kırmızılılarda önceki yıllarda Şampiyonlar Ligi'nde maçların durumuna göre farklı biçimde prim ödemesi yapılıyordu. Aslan bir milyon barajını aştı. Trendyol Süper Lig'de son üç yılın şampiyonu Galatasaray, iki bin yirmi dört ila yirmi beş sezonunda tüm kulvarlarda bir milyondan fazla taraftar desteğini arkasına alarak Avrupa'nın sayılı takımları arasına girdi. UEFA, Avrupa Kulüplerinde Yetenek ve Rekabet Ortamı başlıklı raporunu yayımladı. Rapora göre, geçen sezon kulüp ve milli takım maçlarında tribünleri dolduran iki yüz kırk milyon taraftarla Avrupa futbolunda rekor kırıldı. Kulüpler bazında İngiltere'nin Manchester United ve İspanya'nın Real Madrid takımları, tüm kulvarlardaki maçlarında toplam iki milyon taraftar barajını geçerek zirvede yer aldı. Galatasaray, Avrupa'nın beş büyük ligi dışında bir milyon taraftar barajını geçen beş takımdan biri oldu. Sarı Kırmızılı takımın yanı sıra Benfica, Ajax, Feyenoord ve Rangers bu başarıyı elde etti.